Memurlara evlilik yardımı geliyor. Açıklama Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul'dan geldi. Tombul, hükümetle memura sekiz bin liraya yakın evlilik yardımı için anlaştıklarını, çalıştıklarını açıkladı. Bu düzenleme üç çocuk yapmayı teşvik eden paketin içinde olacak.
Memurlara sekiz bin T L evlilik yardımı geliyor. Açıklama Memur-Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul'dan geldi. Hükümetle çalışma içinde olduklarını anlatan Tonbul, düzenlemenin yeni yasama döneminde gündeme geleceğini söyledi.
Biz diyoruz ki en az üç tane çocuk istiyoruz.
Hükümet uzun zamandır çalışan kadınların daha çok çocuk yapması ve doğurganlığın artması için bir teşvik paketi üzerinde çalışıyor. Çocuklu ailelere kreş yardımı yapılması, doğuran kadına erken emeklilik verilmesi, doğum izninin yeniden düzenlenmesi gibi önemli teşviklerin olduğu paketin görüşmelerinde Memur Sen'den memura evlilik yardımı önerisi geldi. Hacı Bayram Tonbul, Başbakanın en az üç çocuk isteğine gönderme yaparak en az üç çocuk diyorlar. Bunun için evlenilmesi lazım, bu nedenle memura evlilik yardımı verilmesi üzerinde duruyoruz dedi. Tonbul, Memur Sen'in bu teklifine hükümetin de sıcak baktığını ve büyük oranda anlaştıklarını söyledi.